Bu bizim Dreame D dokuz robot süpürgemiz. Burası toz haznesi. Şu an içi tertemiz değil ama boş şu an. Burası filtre bölümü. Biz bunun filtresini filtresini biz bunu bu şekilde kullandığımız zaman bir bayağı bir e, sararıp karardı. Kararmaya doğru gidiyor. Önce sarardı. Biz de bunu böyle bir maske yöntemi kullanıyoruz. Normal bir maskeyi kesiyorsunuz. Maske üç katmandı bu arada. Yani üç kere kesmedim ben bunu. Kesince böyle üç katman çıktı. Ee, bunu böyle kirli tarafı bu tarafta olduğu için filtreden önceki bölüme takıyoruz. Şimdi bu maskeyi tekrar gösterdiğim gibi yerine takacağım. Çıkartırken gösterdiğim gibi. Bunu böyle düzeltiyorum. Bu buranın tamamını kapatıyor gördüğünüz gibi. Hava sadece maskenin olduğu yerden geçiyor. Şöyle. Şu an bu oturdu. Buna bel vermiyor. Böyle sıkı şey yapmıyor. İçinde biraz hafif bir boşluk var. Bunu zaten maske çok ince. Bunu o boşluğa takıyorsunuz. Bunu da böyle takıyorsunuz. Şu an hazır vaziyette bu. Filtreyi korumuş oluyoruz. Filtre, filtrenin ömrünü bir üç beş kat yaklaşık uzatmış oluyor. Yani filtredeki toz topakları filtreye yapışıyor. Siz o filtreyi yıkıyorsunuz. Bu sefer çamura dönüşüyor. E, arasındaki pislikleri temizleyemeyeceğin için onu çıkaramayacaksın hiçbir zaman. En sonunda o filtre çöp olacak. Zaten alet filtre tıkanınca e, hava girişi tıkalı diyor. O zaman mecbur değiştirmek zorunda kalıyorsun. Ama böyle yaparsan orayı yıkamak zorunda kalmazsın. Tozlarını çektirirsin. E, sadece maskeyi temizlersin ya da maskeyi değiştirirsin ama filtreyi değiştirmek zorunda kalmazsın.